O zehir gelmiş. Hoş geldin zehir. Zehir zembereğim diyorsun ya. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Aman aman, iki tanesi de aynı silah. Ya bırakın ben de. Ben de silah alacağım. Ne oluyor lan burada? Anam, benim karakter ne biçim koşuyor? Ağır çekimde böyle. <laughs> Çok komik. Bu ne yapıyor burada böyle gelmiş? Herkesi öldürüyor kendince. Ben senin bir içinden geçeyim de göreyim ya. Nereye gitti o? Vay ya, ölmedi. Bak bak bak, nereden sıkıyor. Yok abi, bunlar kaşınıyorlar. Ben bunları başlayacağım. Geber. Bir de burada pusmuş biri de. Oğlum niye böyle ağır çekimde koşuyor bilmiyorum ya. Ha, bir dakika dur. Sen gelmiş oğlum. Hı, çok temiz. Evet. Şimdi daha iyi olur gibi geliyor. Lan gene ağır çekimde gidiyor bak.
Neyse o zaman şöyle yapacağız. Hı, böyle dursun. Bak gene pustu herif ya. Lan sizin ümünüzü sıkacağım, gel buraya. Geber. Sen de iyi pustun oraya. Yeni gelenler hoş geldiniz. Nereye gitti la bu? Bak. İkiniz de ayıklarım oraya. Niye bir? Sen de gel lan pusucu. Oğlum. Bana mı pusuyor bunlar ya? Yeni gelenler hoş geldiniz. Kanalı takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Sen de öl be. Maç bitmiş. Ben daha 6 kişi vurmuşum abi. Bu ne ya? 10 kişi pardon. Öl lan sen de. Angut yok. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Alacağım kelleni diyor. Burada adam var mı? Yok. Herif yok lan. Vay anam vay. İyi geliyorlar. <laughs> Çaktım tabutumu senin var diyor. <clears throat> Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Kanalımızı takip etmeyi, like atmayı unutmayınız. Evet, hoş geldiniz yeni gelenler. Sefalar getirdiniz. Şöyle bir ayarlayalım da görselimiz iyi olsun diyorum ama çok parlak ya. Parıl parıl parlıyoruz. Şunun biraz ışığını kısalım en iyisi. Nasıl kısıyorduk la bunun ışığını? Ha, şuradan.
Şöyle yapsak bu sefer çok karanlık oldu. Bunun ortası yok mu ya? Şöyle yapsam. Neyse, idare edelim artık. <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hem TikTok'ta hem de YouTube'da canlı yayındayım şu anda. Hem TikTok'ta hem de YouTube'da canlı yayındayım şu anda. Hadi bakalım. TikTok'ta da takip ederseniz seviniriz. İki tarafı da takip edin. Bir tane daha bundan atalım mı? Aleykümselam Black Eyüp. Hepiniz hoş geldin. Geç mi yapıyorum yayını? Ha, bu arada bundan sonra yayın açtığımda artık ayarladım programı arkadaşlar. Siz YouTube'da canlı yayındayken, şu an değil tabii. Diğer programı açtığımda abone olduğunuzda ekranda gözükecek. Niye başlamadı lan bu? Neden başlamadın? Neden? Baskı yapalım mı? Bir dakika dur, ne? Çıktık, bir daha basıyoruz, bir daha başlıyoruz. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Kanalımızı takip etmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, hepiniz. Hadi like'ları abanın. Abanın like'ları. 16 kişi var, 5 tane like var arkadaşlar. Şuradan bir AKM'mizi alalım. Sonra olaya dalalım abi. Biraz dona dona gidiyor olabilir ama şeyden dolayı. İki tane yayın var şu anda arkadaşlar. Hem YouTube'da hem de TikTok'ta. Bu ses nereye gitti lan böyle? Sesi gitti bunun. Heh. Kim vuruyor lan bizi? Oğlum adam duvardan mı vuruyor? Ay şerefsiz, demek sana dedim ya. Böyle kafanı karpuz gibi ikiye yararım seni. Küt küt pat pat çat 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 çat. Ne oldu lan, öldün mü? Anladı diyor bak. <clears throat>